Özgüven macerası. Ringo, kahverengi parlak tüyleriyle mahallede sevilen bir labradordu. Ama bazen kendini küçük ve yetersiz hissediyordu. "Acaba ben diğer köpekler kadar hızlı koşabiliyor muyum?" diye düşünüyordu. Bir sabah Mika Ringo'ya gülümsedi. "Ringo, bugün birlikte yeni bir parkı keşfedeceğiz. Kendine güven, tamam mı?" Ringo biraz tereddüt etti ama Mika'nın gözlerindeki cesareti görünce kafasını salladı. Parka vardıklarında Ringo diğer köpekleri gördü ve kalbi hızla çarptı. Ama Mika onu izlemesi için yanında yürüdü ve cesaret verici sözler söyledi. "Bak Ringo, herkesin farklı yetenekleri vardır. Önemli olan kendine inanmak." Ringo derin bir nefes aldı. İlk başta biraz yavaş koştu ama sonra fark etti ki cesaretini kullanırsa neler başarabileceğini görebilirdi. Koştu, zıpladı, diğer köpeklerle oyun oynadı ve en önemlisi kendini hiç olmadığı kadar güçlü hissetti. O gün Ringo anladı ki özgüven başkalarına benzeme çabası değil, kendi yeteneklerine inanmak demekti. Mika gülümsedi ve Ringo'yu okşadı. "İşte bu benim cesur köpeğim." Ringo o gün eve dönerken kalbinde bir sıcaklık vardı. Artık özgüveniyle yeni maceralara atılmaya hazırdı. Ringo'yu sevdiyseniz beğenip takip etmeyi unutmayın.